Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Günün önemli gelişmeleriyle bir kez daha karşınızdayız. A B D'nin Suriye özel temsilcisi S D G'ye tepki gösterdi arkadaşlar. Suriye'de federalizm işe yaramaz dedi ve önemli açıklamalar yaptı. Bu açıklamaları sizlere aktaralım. Aynı zamanda A B D Başkanı Donald Trump'a yakın bir isim olarak da bilinen Barak, Demokratik Suriye güçlerinin Suriye hükümetiyle müzakerelerde yavaş davrandığını belirtti ve Suriye'de federalizmin işe yaramadığını savundu. Suriye yönetiminin D S G'yi ulusal çerçeveye entegre etme konusunda istekli olduğunu vurgulayan Barak, tek vatan, tek millet, tek ordu, tek hükümet ilkesini savundu ve yapmış olduğu açıklamalarda şu ifadeleri kullanıyor. Peki sorunuza testten, e, tersten cevap vereyim diyor. Bir muhabir kendisine şu soruyu yöneltiyor. A B D yönetimi Şam ile Demokratik Suriye güçleri arasındaki ilişkileri nasıl değerlendiriyor diye. Sor, peki sorunuza tersten cevap vereyim. Demokratik Suriye güçleri ile Suriye hükümeti arasındaki ilişkilere dair benim bakış açım şudur. Suriye hükümeti S D G'yi bahsettiğimiz şu çerçeveye dahil etmek için olağanüstü ve büyük bir heves gösterdi. Tek vatan, tek millet, tek ordu, tek hükümet. Bunun nasıl uygulanacağının ayrıntılarına gelince bence Suriye hükümeti bu çıkarları uzlaştıracak bir yol bulma konusundaki esnekliğini çok iyi ve kararlı bir şekilde gösterdi. Dürüst olmak gerekirse S D G'nin bu durumu kabul etme, müzakere etme ve bu yönde adım atma konusunda ağır davrandığını düşünüyorum. Onlara tavsiyem de bu süreci hızlandırmalarıdır. Tek bir yol var, o, o yolda Şam'dır, mesaj budur ifadelerini kullandı. Daha sonra A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Kürtlerin özerkliğinin A B D'nin Irak politikasının temel direklerinden biri olduğunu açıklamıştı. A B D'nin Suriye'deki Kürtlerin olası bir özerkliğine ilişkin tutumu nedir sorusuna da şöyle yanıt veriyor. Bakan Rubio, özerklik ve egemenlik hakkındaki sözleriyle Irak'ın bir millet, Suriye'nin de bir millet olduğunu kastediyor. Kürtler bu milletlerin içindeki eşsiz, seçkin ve güzel bir bileşendir. Onun bağımsız bir Kürdistan'ı kastettiğine inanmıyorum. O tüm bu Kürtlerle, tüm bu anılara, dile, kültüre, halka ve eğitimlerinde saygı duyulması gerektiğini söylüyor. Bu son derece önemli bir şeydir. Suriye hükümetinin de aynı şekilde hissettiğini düşünüyorum dedi. Sorun şu ki tüm bu ülkelerde federalizmin işlemediğini ve bir devlet içinde bağımsız bir devlet kurulmayacağını gördük. Bu yüzden herkesin bunu anlaması zaman alıyor. Özellikle Suriye'nin yıllarca yaşadığı korkunç olaylardan sonra adaptasyon zaman alıyor. Ama zamanımız tükeniyor. Dünya hızlı ilerliyor, hızla ilerliyor. Bölge çok hızlı hareket ediyor. Son üç haftada onlara olanlara bakın, inanılmaz şeyler oluyor. Dolayısıyla fırsat bu fırsattır.
Suriye için fırsat şimdidir. Dünya onlara yardım etmek istiyor. Herkes birbirini tamamlıyor. Kendi kendimizin önüne engel olmamalıyız. Hepimizin uzlaşması ve şu sonuca varması gerekiyor. Tek millet, tek halk, tek ordu, tek Suriye e, ifadelerini kullandı. Valla özellikle son dönemde, son belki on yılın, bakın son on yılın, ben işte bu dönemi de bu işin içine katmıyorum. Son on yılın e, A B D açısından en net açıklaması oldu. A B D'nin önümüzdeki dönemde Suriye'de nasıl bir politika izleyeceğinin en net göstergesi oldu bu açıklamalar. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Yani zaten Suriye'de, Orta Doğu'da, bırakın Suriye'yi, Orta Doğu'da böyle dinamiklerin artık değiştiğini görebiliyorduk ama ne tarafa doğru evrildiğini en azından göremiyorduk ve bugün bu yapılan açıklamalarla birlikte artık neler olacak hep birlikte yakından izleyeceğiz gibi görünüyor. Ve bir kulis bilgisi var arkadaşlar. Bu kulis bilgisini sizlere aktarmak istiyorum. Gündeme bomba gibi düştü bu kulis bilgisi de. DEM Parti, e, DEM Parti'nin ismi, logosu ve siyasi çizgisi değişiyor denildi. Kürt sorununun çözümü için M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlatılan yeni çözüm sürecinde tarihi gelişmeler yaşanıyor denildi. DEM Parti heyeti ve beraberindekiler bugün Diyarbakır'dan Süleymaniye'ye hareket ederken yarınki terör, törenle sembolik olarak başlayacak olan silah bırakma sürecinin birkaç, birkaç ay içinde tamamlanması bekleniyor denildi. Bu haberin detayını da ilerleyen dakikalarda vereceğim sizlere. Halk T V'de yer alan habere göre Kandil'in silahsızlanma süreci sonrasına yönelik DEM Parti'nin yol haritası da netleşiyor. Parti kaynaklarının aktardığına göre İmralı DEM Parti hattında yapılan ve bundan sonra da hızla-, hızlanarak devam edecek görüşmelerde yeni döneme uyum için yapılacak değişiklikler ele alınıyor ve DEM Parti'nin büyümesini istiyor Öcalan denildi. Örgütü, e, örgüte yaptığı çağrıda silahın değil siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum diyen Abdullah Öcalan'ın silahlar, silahlar devreden çıktıktan sonra siyasetin daha da önemli hale geleceğini vurguladığı belirtiliyor. Bu nedenle DEM Parti'nin büyümesini, daha geniş kitlelere seslenmesini, bunun için de yeniden şekillenmesini istediği aktarılıyor. Parti kaynakları silah bırakma süreci tamamlandıktan sonra DEM Parti için yeniden yapılanma sürecinin başlayacağını belirterek partinin isminin ve logosunun değişeceğini, yola yeni bir perspektifle devam edileceğini kaydediyor. Yeni perspektif ise partinin siyaset yaptığı çizgide de bir değişimi kapsıyor. Ağırlıklı olarak Kürt ve sol sosyalist tabana seslenen bir parti değil, daha geniş tabana seslenen bir parti hedefleniyor. Bu yeniden inşa süreci sonunda partinin daha geniş bir çatı haline gelmesi için çalışılıyor. Vallahi bunları neden kulis bilgisi, tabii ki bunlar bir iddianın ötesine geçmiyor ama şunu yayınlarımda sıkça dile getirdim. Dedim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin partinin bu haline bakılırsa DEM Parti için acayip bir yol açıldı. Bakın siyasi bir pencere, siyasi bir fırsat açıldı ve buradan DEM Parti alıp götürebilirse ana muhalefet partisine doğru yürüyebilir demiştim. Ve muhtemelen ki eğer işte bu DEM Parti logosu ismi değişmez, değişir, bu kısımlara çok fazla girmiyorum ama e, DEM Parti siyasi stratejik olarak buraya oynayacaktır. Ana muhalefet partisine doğru oynayacaktır ve bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama kulis bilgisine göre bunun köklü bir değişim içinde olacağı söyleniyor. E, Halk T V'nin yapmış olduğu habere göre. E, DEM Parti kaynaklarını yeniden inşa süreci olarak adlandırdığı çalışmaların yaz sonu tamamlanması planlanıyor denildi. Partinin yeni ismi, logosu ve yeni söylemleri belirlendikten sonra bileşenlerle yapılacak konferanslar, toplantılar ve İmralı DEM hattında yapılacak görüşmelerle süreç şekillenecek denildi arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki bir silah bırakma töreni olacak. Herkesin gözü kulağı muhtemelen orada olacaktır ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da cumartesi günü ulusa seslenecek. Yani Türkiye'ye seslenecek, bütün Türkiye'ye seslenecek ve çok önemli açıklamaların yapılacağı da söyleniyor o görüşmede. Şimdi e, Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine biliyorsunuz ki bir silah bırakma e, meselesi gündeme geldi ve bir tören olacak. Süleymaniye'de silah, silah bırakma töreni gerçekleştirilecek. Töreni izleyecek olan Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nden yetkililer, milletvekilleri ve parti temsilcilerinden oluşan heyet Erbil Uluslararası Havalimanı'na ulaştı. Heyet Federal Kürdistan Bölgesi Başkanlığı adına Fe, e, Fevzi Hariri ve protokol ekibi tarafından karşılandı. DEM Parti'nin Federal Kürdistan Bölgesi'ndeki temsilcisi Murat Şen basına yaptığı açıklamada bu heyetin dışında Türkiye'den bazı milletvekilleri, kanaat önderleri ve sivil toplum örgütleri temsilcileri bu akşam İbrahim Halil sınır kapısı üzerinden bölgeye giriş yapacak dedi. Ee, ve Murat Şen'in verdiği bilgilere göre heyet Cuma sabahı Erbil'den ayrılarak bir grup e, özellikle silah bırakacağı törene katılmak üzere Süleymaniye'ye geçecek ifadelerini kullandı. Ee, ve daha sonra Kandil'in silah bırakma töreni öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, ile Devlet Bahçeli bir görüşme gerçekleştirdi arkadaşlar. Silah bırakma töreninden bir gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ittifak ortağı M H P lideri Bahçeli ile sürpriz bir şekilde bir araya geldi. Erdoğan'ın programında daha önce açıklanmayan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki görüşme basına kapalı gerçekleşti. Erdoğan ve Bahçeli son olarak Mayıs ayında görüşmüştü. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de dokuz Temmuz'da yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanımız Cumartesi sabahı tarihi bir açıklama yapacak demişti. AK Parti Genel Merkezi'nden toplantı odasında hazırlık yapıldığına görüntüler e, paylaşılmıştı. Son iki gün yazılmıştı bu paylaşımın üzerine. Bunu akşamki yayında daha detaylı olarak sizlerle konuşacağız arkadaşlar. Ama iddialar var. Bu iddialar da Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir af açıklayabileceği yönünde de e, görüşler var, fikirler var. Vallahi herkes cumartesi günü e, önce yarın silah bırakma töreni, ondan sonra da cumartesi günü e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu, yapacak e, olduğu açıklamaya e, bakacak ve takip edeceğiz. Herkesin pür dikkat bir şekilde son iki gün e, son iki günde olacak olan, gelişecek olan gelişmeleri takip edeceğini söyleyebiliriz. Biz de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.